Dijital Para kanalından herkese merhabalar değerli dostlarım. Bu videomuzda sizlere Trust Wallet cüzdanımızdan B N B kullanarak AirDrop nasıl alınır onu anlatacağım. Bu arada unutmadan kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Hadi şimdi işlemler nasıl yapılıyor bir bakalım. Evet, Trust Wallet cüzdanımıza AirDrop alırken öncelikle ne yapıyoruz? Alacağımız AirDrop PancakeSwap'taysa önce PancakeSwap Finance'a geliyoruz. Buradan Trust Wallet cüzdanımızı Connect Wallet denen yerde bağlıyoruz. Trust Wallet cüzdanımızı buraya bağlayalım şimdi. Evet, bağlan dediğimizde karşımıza bu seçenekler çıkıyor. Burada Wallet Connect diyeceğiz. Evet, sonra Trust Wallet diyeceğiz. Ardından da bağlı olduğumuz airdrop'a geleceğiz. Burada bağlan seçeneğine tıkladıktan sonra benim daha önce yüklediğim, e, Terk cüzdanı burada görünüyor. Şimdi PancakeSwap'a gelip Cake denen yeri değiştireceğiz. Onu Terk yapacağız. Bu arada, e, Trust Wallet'a nasıl airdrop eklenir? Bunun videosunu daha önce çekmiştik. Açıklamalar bölümünde oraya linki atıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Burada şunu vurgulamak isterim. E, Trust Wallet buraya bağlandığı için Trust Wallet'te seçtiğimiz, e, airdrop'u al veya gönder seçeneklerden birini seçmemize gerek yok. Doğrudan Trust Wallet, Trust Wallet buraya bağlandığı için işlemler buradan doğrudan yapılabiliyor. Şimdi token'ımı seçeceğim. Token'ımı seçmek için daha önce benim paylaştığım token'ın kontak adresini buradan kopyalayayım. Tekrar PancakeSwap'a geleceğim. Evet. Burada search bölümüne yapıştıracağım. Evet. Token'ım burada çıktı. Burada understand dediğimiz yere tıklıyoruz. Ardından import yazısı aktif oluyor. Buna tamam dedikten sonra terk yeri aktif oldu cake yerine. Şimdi ben burada sıfır nokta sıfır iki olarak girdim B N B'yi. yüz yedi adet kabul etti. Şimdi buna swap deyip işlemi gerçekleştireceğim.
Evet, şimdi işlemlerde burada swap işlemi çıktı. Confirm swap diyeceğiz. Burada price update'te işlemler güncellendiği için bazen alım yapamayabilir ama siz tekrar tekrar escape yapabilirsiniz. Evet, şimdi ben de yaptım. Olmadı. Tekrar escape diyeceğim. Evet, şimdi kabul etti.
Evet, akıllı sözleşme çağrısı buraya geldi. Burada kesintiler ve işlem ücretleri görünüyor. sıfır nokta sıfır iki B N B dedim. Bu da bir nokta yetmiş iki dolar yapıyor. Onayladım. Evet, şimdi tekrardan kendi sayfama geleyim. En altta terk görünüyor. Güncelleyeyim. Bakalım tekrar. Evet, yüz yedi adet geldi. Bu işlemler bu kadar.
Dijital Para kanalını izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.